Merhaba çocuklar. Özlemimiz devam ediyor. Derslerimiz de devam ediyor. Bazılarınızdan videolarınızı aldım. Çok mutlu oldum. Çalıştığınız için hepinize teşekkür ederim. Evde bol bol müzikli zaman geçireceğiz. Önümüzde bir 23 Nisan var. 23 Nisan boşa gitmesin. Bir şarkı çalalım. Dersteyken ben size bunun notalarını yazdırmıştım zaten. Ama tekrar ben size bunun notasının fotoğrafını yollayacağım size. Oradan da bakabilirsiniz. Parmak numaralarını anlatacağım. Sizin için çok basit. Ve bunun sonunda da sizden istediğim tek şey 23 Nisan'dan önce bana çalabilenler lütfen videolarını göndersinler. Beni çok mutlu edersiniz. 23 Nisan şarkısı. Hiçbir şey yok. 5 parmakla çalınıyor tekrar. Daha uzun pozisyonlar ya da sizi yoracak herhangi bir parmak hareketleri, farklı bir şey söz konusu değil. Kesin yapabilirsiniz. Ben size çünkü bunların hepsini öğretmiştim. Şimdi tek tek size anlatayım. O kadar basit ki hemen anlatıyorum size. Melodikayı tekrar size gösteriyorum. Nerede? Do tuşu. Hortumdan itibaren ilk do tuşuna birinci parmağımızı basıp 5 parmağımızı yerleştiriyoruz. Bu kadar. Yapmamız gereken şey bu. 5 parmağımızı yerleştir. Bir tek la var. O la'ya da yine küs parmağımızla basacağız. Şarkı nasıl başlıyor? Sol, mi, la, sol, fa, mi, re, re, mi, fa. Fa, re, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi. Do, fa, mi, re, sol, sol, la. Sol, mi, sol, fa, re, fa, mi, re, do. Bu kadar. Tabii bunu iki defa arka arkaya çalacağız. Şimdi ne yapıyor? 5 parmağımızı yerleştirdik. Buradaki nota da bize sole dördüncü parmağımızla basmamızı istiyor şimdilik. Neden? Çünkü la'yı düzgün alabilmemiz için. Yani şöyle başlıyor bakın. Sol, mi, la, sol, fa, mi, re, re, mi. Fa'ya ise 4 ile basıyor. Neden? Pozisyon değişiyor. Fa. Sonra ne yapmış?
Ondan sonra fa, re, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi. Sonra devam ediyor. Do, fa, mi, re, sol, sol. Buradaki çok önemli bir hareket. Neden la'ya geçecek diye bakın. Sol, sol, la. Sonra sol, mi, sol, pardon, sol, mi, sol, fa, re, fa, mi, re, do.